Broken your heart. Broken your heart.
Down, like shorty, what it do? Got a bad bitch on me, I'ma leave with you. If I walk up in the party, motherfuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. Goddamn, I don't want no fucking bitch. Cause I came in the club with a motherfucking stick. Watch out, motherfucker, cause I'm looking for a lick. Got diamonds on my wrist, brass knuckles on my fist. I'm slapping motherfuckers in the face in the pit. Might hit him in the head, I got a hundred in the clip. Wait, little bitch don't want that. I'ma put a blade through his chest like a thumb.
Herkese selam dostlar. Bugün F beş C ile avcılık yapıyoruz. Şimdi Facecam'i gördünüz, biraz şaşırmış olabilirsiniz. Çünkü e, normalde ben Twitch'te açıyordum ama Armağan abi dedi ki YouTube'da da yap. <laughs> Onun tavsiyesiyle burada bir facecam açtım. Çünkü hani Twitch'te verdiğim tepkiler, şeyler bayağı iyi oluyor dedi. Hani kişi ruhunu yansıtabiliyorsun dedi. <laughs> O yüzden artık e, bir deneme yaptım. Bakalım bu ilk video facecam'le. Görelim nasıl olacak. Şimdi oyunumuza dönecek olursak F beş C biliyoruz. Daha önceki videolardan da kes yaptıydık. Şimdi e, mühimmat olarak hava hedefleri kullanacağım. Zırhlı hedeflerde kalmış. Şunu hava hedefleri yapalım. Birazcık yavaş ama yapacak bir şey yok. Bununla yer hedefi de alabiliyoruz. Karşı tedbirler zaten mix set. Karışık. Ne varsa yükle. <laughs> Vardı ya Gora'da.
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
Ne varsa yükle. Füze olarak da iki tane E yirmi dokuz E'ler var. Bunlar fazla iyi bir füze değil. Şöyle on C'lik ama birisi tırmanıyor veya dümdüz gidiyor. Daha çok mesela base'e odaklanmış. Tam bomba atacak. Arkadan roketi yolluyorsun. Öyle vuruyorsun. Yani çok nadir bunlarla. Daha çok biz topumuzu kullanacağız. Top gücümüzle bir şeyler yapacağız. Yani düş-, düşük seviyede dogfight atmak gibi. Ama flare de atabildiğimiz için, bir de uçak kıvrak olduğu için güzel bir e, dogfight olacak diyelim biz size. Lafı uzatmadan direkt oyunumuza geçelim. Şimdi gençler böyle bir harita geldi. yirmi dakikalık yakıtımız var. Direkt buradan kalkıp şu kısımdan halledeceğiz. Alçaktan gideceğiz. Arkalamaya bakacağız elemanlara. Bir de girişi yaparken <laughs> herkese şey dedim de o yayın kapatma şeyi benim. Şimdi O B S'te de kayıt alınca insan bir yayındaymış gibi oluyor açıkçası. O ne güzel ağızlık yapmış orada. Pilot yandı, mangal oldu. <laughs> Hop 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 hop. Biz de onlara bakarken gidiyorduk. İlk baş çakılan F beşlerden olacaktık yoksa. Bayağı bir gürültülü kalktık.
Şimdi bizim uzak base'imiz burası. Buraya bir tane bomba atma eleman gelecek. İlk baş ondan mı kesmeye başlayalım? Alçaktan gidiyorum. Yükselmek yerine. Olabildiğince hızlı varayım ki elemanları arkalayayım diye. Başka F beşler de gitti ona. Füze deneyelim. Belki tutar, düz gidiyor çünkü. Aynen. Oncelikler böyle iş yapıyor. Düz giden hedeflere vurabilirsiniz. F dört'e geliyor. Ona kafa kafaya girmeyelim. Şu F beşe gidelim. Hız kazanalım. Ah be. Birazcık daha aşağı sıksak oluyordu o da. Adam vurdular. Boş ver. Oy, ne oluyor? Ne oluyor? Kafamıza uçak düşüyordu. Fazla hız kaybettik. Hızlanalım. Şuna gidelim. Jurko'ya. Onda MiG yirmi üç alacak gibi. Maç hızlı bitti. Buna da roketle alır mıyız? Topla alırız. Flare atar. Attı da. Şöyle alçaktan bir gidelim. Adam gitti. Daha iki yüz doksan altı topumuz var. Ama yakıt gidiyor. İşte yirmi dakika kullandık. Sıkıntı burada. Sıkıntı yok. Bu hızla üste döneriz. Başka bir risk bassa.
Five minutes later.
Oh, düşmeden maç bitti. <laughs> Botun peşinde. Aa, Su yirmi beş var, daha güzeller. Uzakta biraz ama ya hemen yakalarız onu. MiG yirmi bir saldım şimdilik. Kolay hedef var burada. Oh! <laughs> Ne oluyor, ne oluyor? Ben şimdi oyundan çok akrobasi yapıyoruz şurada ha. Adama üç kişi dalıyoruz lan sonuncu adama. Ama çok güzel ya. Füze atmalık bir şey oldu ama yapacak bir şey yok. üç kişi bir adama girdik. Şimdi tekrar haritanın en köşesine gittim. iki tane Su yirmi beş var. Güzel. Yani şöyle söyleyeyim. Buradan çıktım, böyle dolandım. Kıskacı almaya çalışıyorum. Hatta dört tane Su yirmi beş var orada. Arkamızda bir tane Harrier var. Onu yok say. O bizden uzaklaşıyor. Biz şu Su yirmi beşlere doğru gidelim. üç tane Su yirmi beş. Üçünü de kessek mükemmel olur aslında. Mesela bak şu base'e dalacak. Büyük ihtimalle. üç buçuktan buna bir sıkalım. Roketi belki tutar. Fark eder mi bilmiyorum da. Fark etmezse vururuz onu. Kritik verdi ona. Full yere attı zaten direkt. Yemez. Su yirmi beşler bayağı bir dayanıklı uç-, as-, uçak. Tank gibi düşün. MiG yirmi bir.
Tabi savaşın içine girince de böyle bir sıkıntı oluyor. Şöyle kaçabiliriz. Daha filerimiz var. Şuradaki Su yirmi beşe gidelim. Unuttuk sandılar onu. Ya. Şimdi bir tane daha Su yirmi beş alalım. Bereketli geçiyor bu maç. <laughs> Sönebilirdi. Garantiye aldık. Sönmüş. Adam hem yaktı hem şey yaptı. Söndü yani ona rağmen. Aa, onu da alıyormuş. Tamam. Bizden. Sıkıntı yok. Şöyle cephanesi az olduğu için ee, fazla taramayın. Şurada Su yirmi beş. Asist. Ya maçlar çabuk bitiyor. Garip. Neyse. Yani bu uçakla avcılık böyle. Yani daha on dakikalık yakıtı bile bitirmedik. <laughs> Hani birden fazla avlayayım dedim ama hep iki üçte kaldı skor. Bu video böyle olsun, mantığını anladınız az çok. Şöyle söyleyeyim. E, kenardan dolaşıp arkalayın, rahat rahat indirin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Derken bu güzel de verdi. Aynen. <laughs>